Anne yapma. Yapma. Yapma anne. Yapma yapma. Ya yapma. Anne yapma. Anne, anne yapma anne.
Ama Bekir abinin böyle bir anda ifadesini değiştirmesi normal değil. Bir iş var için içinde.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki?
Öyle hissediyorum.
Aa, ya ne yaptın ya?
Zehra?
Ne oldu?
Ne oldu ya? Aa, ah Ali'cim ne oldu?
Altına yapmış.
Ne oldu Ali'cim?
Ya git ya.
Aa,
Tamam, tamam. Ben tuvalete git. Tamam, hadi gel bakalım. Gel, gel. Yok bir şey ağlama oğlum, bir şey yok.
ne oldu böyle?
Bilmiyorum vallahi anne ne oldu. Yatak mahvoldu. Gece yarısı bir de işin yoksa yatak temizle.
Tamam hallederiz. Hay Allah, ne oldu bu çocuğa böyle?
Ha. Ne oldu abicim? Bir şeyden mi korktun gece?
Rüya gördüm.
Ne gördün rüyanda?
Annemi.
Bir şey mi oldu anneme?
Annem kötü bir şey yaptı. Birini öldürdü.
Abicim gel gel gel. Yok. Rüyaydı o ama. Geçti gitti bak. Tamam. Korkmana gerek yok artık. Geçecek, merak etme. Tamam. Geçecek.
Ne oldu?
En sevdiğim gömlek. Ya tamam. Ya anneciğim gömlek ne olacak Allah aşkına? Hani iyi bu arada. Kötü bir rüya mı görmüş, ne yapmış? Çocuk etkilendi herhalde son yaşananlardan. Ben de çizgi film izleme cezası verdim. Ne oldu, merak mı ettin?
Ha, evet çantamdan düşüyordu da. Ben yatıyorum, iyi geceler sana.
İyi geceler.
Suna? Ne oldu? Şükran'a bir şey mi oldu Suna?
Yok, Şükran iyi, merak etme. Filiz de iyi.
Ee, sen niye geldin?
Bekir, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Buyur Suna, dinliyorum.
Şu duruşmada, dünkü duruşmada söylediklerin.
Evet.
Ben öldürdüm dedin ya.
İşte öyle. Maalesef öyle oldu.
Olmadı Bekir. Öyle olmadı.
Bacım ne diyorsun sen ya? Benim derdim zaten bana yetiyor.
Sen mahkemede istediğini söyle. Sadri Bey'i sen öldürmedin. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Suna, ben öldürdüm adamı işte.
Sen öldürmedin.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun? Suna söylesene, nereden biliyorsun?
Çünkü ben öldürdüm. Tamam mı? Sadri Bey'i ben öldürdüm.
Bacım ne saçmalıyorsun sen?
Doğruyu söylüyorum.
Umurumda değil. Duydun mu beni? Umurumda değil. Bacım, demin ettiğin laf var ya, unut o lafı. Göm. O lafı buraya göm. Sakın seninle dışarı çıkmasına izin verme.
Ne diyorsun sen Bekir?
Çünkü doğru olan bu.
Böyle doğru olmaz. Böyle doğru olmaz. Ben itiraf etmek istedim kaç kere yapamadım. Artık dayanamıyorum Bekir. Ben bunu söyleyeceğim.